<sighs> Dur. Abi vallahi dur ya. Abi bak şunu ayarlamak. He tamam. Neyse evet. Lan oğlum giriş yapmayı unuttum he. Neyse hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle hep aynı şeyi söyleye söyleye dilim söyleyemiyor artık, anladın? Neyse dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız bu yine. Granny 1 oynayacağız tekrardan. Bak normal modda kaçmıştık şeyden. İşte anladınız. Neyse şimdi başlayalım. Bak bu sefer ekstra locks açık. Yani artık neyse başlayak. Ekstra locks oynayacağız ama kapıdan kaçacağız. Evet başlıyor. Şu an ekstra locks açık, yani kapı için batarya lazım bize. Arabanın parçası çıkması iyi olur çünkü. Nerede bu Granny? Neredesin? Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Bana biri söyleyebilir mi? 5 saat sonra gelirsin değil mi? Şerefsiz. Bana inat. Tamam. Ne oluyor yani şu an? Alacağım. Orada şu an ekstra locks açık dediğim gibi. Ekstra locks'ta kapıyla kaçarsak çok güzel olacak. Ama şu Granny giderse. Gider misin artık? Tamam. Şimdi şuraya. Önce şuraya bakak. Ekstra locks'ta kapıyla kaçarsak güzel olacak. Arabanın şeyi çıktı. 2 dakika gelme.
Ağzınız kim? Bak. Videolarda şöyle olmasın. Vay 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 vay, karpuz çıktı. <gasps> Weapon Key de çıktı, şu an çok iyi. Pense de çıktı, kapıyla kaçacağız, mükemmel. Şöyle şey mükemmel. Kes şurayı. Geldi. Şeyden korktum. Koş koş. Şurayı da aç. Tamam. Şu an normalde oynuyoruz ve bitirebiliriz Extra Locks'ta. Bu arada o kapının yerine switch istiyormuş ya. O bir şey değilmiş yani, tornavidayla oraya açınca hala switch istiyormuş. Yani onunla alakası yok. Bazıları anlamamış olabilir. Umurumda değil o zaman. Anlamıyorum. Karpuz. Şu karpuzu kesek hemen. Çabuk çabuk. İçinden patlok çıkarsa iyi olur veya master. Sparlook niye çıkıyor? Yok benzin de çıkıyor oğlum, ne oluyor? Bu arada ikiymiş. Hay Allah'ım ya. Değil. Tamam. Abi her yerden arabanın parçaları çıkıyor, böyle olmaz ki ya. Görüyorsunuz mu? Her yerden. Kuş yemi burada. Buraya saklandım beni bulamasın diye. Saat kaç? Saat 19.30. Saat 19.30. Hadi git ama sen de Granny. Ne ara gittin mesela? Ne ara abi, ne ara ya? Ben seni burada sanıyorum. Şey var burada. Az önce ben bir şey görmüştüm burada. Eşya nerede o? What? He şeydi. Beni mesela nereden hissedebiliyorsun ya? Hissedebilme şansın yok senin. Yok. Şunu yaptığı işe bak. Şu kodu alak kapıyla kaçmamız için. Sen arabayla mesela arabanın tüm eşyalarını bulmuşuz. Arabayla kaçacağız. Yani tüm eşyalarını bulursak arabanın yine ondan kaçmayacağız. Yine kapıdan kaçacağız. Çünkü hedef o yani. Weapon Key orada olması çok güzel oldu. 2 dakika gelmeye. Tamam. Şimdi o Weapon Key'i alak şurada.
Şurayı açak abi. Aç artık ama. Alamıyormuşsun ya. İlla beni uğraştıracak. Şu an her şeyi hızlı yapmaya çalışıyorum. Şu tornavidayı alak. Tornavidayla her yeri açacağız. Tornavidayla 3 yer açıyoruz. 3, 3. 3 yer ne demek ya? Tabii ekstra locks açık ya. Bir bura, bir kanalizasyon, bir de o şey. Biliyorsunuz işte ana yer. Tamam. Şu an o kapının kilidini açtık. Beyaz kilidini. Ben orada switch diyormuş da o boşmuş. Yani inşallah. Çünkü öyle duydum. Ama ben buralara bakmadım. Bakayım iyice. Kod oradan olmasaydı burada olacaktı. Ne ara doğdun sen? Hadi bana bunun cevabını ver. Ne ara doğdun? Git şimdi orada ne bok yiyorsan ye. Ben işimi... Şurayı açak. Buradan padlock key çıksa iyi olur. Yani abi bendeki bu kapıdan kaçacak. 2 dakika gelmeyebilir misin? 2 dakika ya. Gel gel. Kaşırın evladı seni ya seni. Senin kilidi ne de sana da. Bunun kilidi var, tuzağı var, ne yapacağız? Tuzak koyacak zamanı mı buldun sen? Şuradan gel gerizekalı aptal. Aptal aptal. O tuzağı çok hızlı bir şekilde atlamam lazım. Hadi koş ya. Yes demedik. <laughs> Şansı görüyorsunuz mu şansı? Şurayı aç. Geldi. Evet, şurayı açak. Orada çekiç var, mükemmel. Uy. Tamam. Çekici alak. Şu an her şeyi çok hızlı yapma. Şu an otomatiğe bağladım. Şu an her şeyi çok hızlı yapacağım. Çekil çekil çekil. Ne var? Evet. Ya işimize yaramaz eşyalar çıkıyor ama ya. Bak niye işimize yaramaz eşyalar çıkıyor? Şurada kontrol var. Sonra yaparız. Çekici bulmamız iyi oldu.
Ya şu an kapıdan kaçmak üzereyiz lan. Şu an sadece batarya ve şey lazım. Arabanın diyorum. Master Key lazım. Çekirdeği atmadığımız yer kalmadı. Pense neredeydi? Hep buradaydı. Koş koş koş. Şu an çok iyi gidiyoruz. <sighs> Şurada vinç var. Hep işimize yaramaz aletler çıksın zaten. Ne ara doğdun sen? Bak bana bunun cevabını ver. Ne ara doğdun? Ne ara? Git ne bok yiyorsan ya oradan. Şu karakter ama çabuk kalksın. Koş. Şurayı açacağız. Boşuna mı açtık yani biz burayı? Buraya al. Neredesin? Nerede olduğunu söyle. Sadece nerede olduğunu söyle. Nerede olduğunu. Evet dur. Şeyi takak ama çabuk hızlı olsun. Burada akü var. Boşuna sevindim. Koş. Kuş yeminin orada ne vardı? Kuş yeminin orada ne vardı? Bana kuş yemini şuraya atıp lazım olabilir sonra. Ne dedin lan? Nerede bu? Hadi bir yerde bir şey olsun. Şimdi asansörle yolculuk yapak. Şifreyi biliyorum, 2 idi. İnşallah şuradan batarya çıkar. Sevki. Sevki'nin yerinden batarya çıksın. Ne olur. Yani bir kez de istediğimiz şey olsun yani. Aç aç. Çabuk. Çabuk. Hadi. Pense çıkma. Yok ya bu oyun. Ya ben hayatımda bu kadar mal bir oyun görmedim ya. Bir kere de istediğimiz şey olsun ya. Bir kez de istediğimiz şey olsun ya. Şimdi şu tornavidayla şuradaki yeri açak.
Şuraya çak. Buradan artık batarya çıksın yoksa delireceğim yani. Batarya veya master. Master tamam iyi. Şuradan ne çıkmıştı? Buradan ne çıkmıştı lan? Kesin aldık götürdük. Buradan ne çıktığını unuttum. Oğlum buradan ne çıkmıştı? Vallahi asansörden ne çıktığını unuttum. Abi ne çıkmıştı? Ben niye unuttum? Neyse buralara bakın. Örümceğin anahtarı tamam, çok iyi çok iyi. Şuradan da batarya çıksa çok iyi olacak. Örümceğin yerinden de batarya çıksın. Ne olur bak. Dur şu Master Key'i götürek önce. Şu Master Key'i kapının oraya götürek. Kapının oraya değil de şuraya. Tamam hadi koş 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 koş. <gasps> Bak git. Tamam. Koş. Üst kata yardır. İnşallah şu örümceğin yerinden batarya çıkar ve bitiririz kapıyla. Ekstra locks de. Ama hiç sanmıyorum yani. Vinç çıktı. Vinçin içinden de batarya çıksın. Yoksa ben burada kendimi öldüreceğim sinirden. Yani. İbne! Gel gel buraya gel. Gel gel gel. Görüşürüz. Selamlaşak aşağıda beraber. Vinçi tamamlayak. Vinçin içinden batarya çıksın bak. Kalp krizinden gideceğim en son gerçekten. Şu an oyunları bitirme krizinden yani. Hani batarya bak. Batarya çıksın ne olur bak. Lütfen. Lütfen. Yalvarıyorum lütfen. Gelebilir. Hadi batarya çıksın bitirek oyunu. <sighs> Mükemmel ya. Mükemmel hayat. Pardon. Abi ya buradan da bir şey çıkmadı. Ve şu an Playhouse tamamlandı. Buradan da artık batarya çıksın bitirek şu oyunu kapıdan kaçarak. Hadi batarya.
Mükemmel ya. Ya mükemmel. Hiçbir yerde batarya yok. Bir şey yok. Yok ya, bir şey demiyorum ya. Daha nerede şey olabilir? Arkadaşlar her yere baktım, batarya yok. Nerede bu batarya ya? Hani nerede? Hiçbir yerde yok ya. Teddy'yi aldım. Teddy'de de bir şey yok. Bataryayı buldum, yes. Bataryayı buldum. Arkadaşlar oyun bitti şu an. Bitti oyun. Bitti. Basit yani. Kör Granny. Ve başka bir şey de istemiyor. Direkt kapıdan kaçacağız herhalde yani ve şu an sadece arabanın kapının anahtarı kaldı. O da Master Key. Canım Master Key'im, seni çok özledim. Seni bir öpeyim. Ve kaçıyor. Görme bir beni. Dur, kaçacağız, kaçacağız. Kaçacağız. Bitirdik. Bitirdik. Yes, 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 yes. Already ba. Ve bitirdik. Extra Locks'ta bitirdik hem de. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? The end. <laughs> Can, bunun şeyini unutmuşum. Neyse arkadaşlar, boyucumuz bu kadar da bitirdik Granny'yi. Yani kapıdan kaçtık ama extra locks yani bayağı bir şey vardı. Ama ben o hani Teddy'nin yerindeki bataryayı görmemişim. Sonradan gördüm. Ama bu oyunun yapımcısı da bir de dalga geçiyor yani. Oraya koyulur mu? İnsan nasıl görsün? Neyse evet arkadaşlar bitirdik ve şöyle yapacağız bak. Mesela şu an normal modda oynuyoruz ya. Şimdi hard ve extreme ve nightmare ve öyle öyle yapacağız. Yani extreme olduktan sonra, extreme'i de bitirdikten sonra artık Granny'yi sileceğiz. Granny vakası bitecek. Çünkü daraldım yani artık. Neyse. Neyse evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.